Sağlıkta şiddet anayasal bir suçtur. Şiddet uygulayan canilere tutuklu yargılanma ve sağlık hizmetlerinden men cezası getirilmelidir.
Sağlık sendikaları sağlıkta şiddetin son bulması ve caydırıcı cezaların kapsama alınması için Yalova Devlet Hastanesi önünde basın açıklaması gerçekleştirdi.
Şifa dağıtan ellere yapılan sözlü ve fiziksel şiddetin artık son bulması gerekmektedir. Bizler burada tüm sendikalar olarak ortak tepkimizi ortaya koyuyoruz.
Geçtiğimiz hafta bir vatandaşın Doktor Şevki Melikoğlu'na saldırması ve tutuklanması üzerine harekete geçen sağlık sendikaları, sağlıkta şiddetin kabul edilemeyeceğini bir kez daha vurguladı.
Sağlıkta şiddet kabul edilemez. Toplumun tüm fertleri tarafından lanetlenmelidir. Unutulmamalıdır ki şiddet bir insanlık suçudur.
Pandemi boyunca can kurtarmak için can verdiklerini hatırlatan sağlık çalışanları, bir dönem kendilerini alkışlayan ellerin bu sefer farklı amaçlar için kalktığını belirtti.
Pandemide vermiş olduğumuz destanımsı hikayemize tüm dünya yakından şahitlik etmiştir. Bir dönem her akşam alkışlandık. Lakin bizi alkışlayan eller bu sefer farklı amaçlar için kalkıyor.
Bu vandallık ve canilik artık son bulmalı. Caydırıcı cezalar getirilmelidir. Bizler çok şey istemiyoruz. Güvenli ve huzurlu çalışma ortamı istiyoruz. Üstümüzdeki yükün farkında olunmasını istiyoruz. Şiddet ile sonuç alınamayacağını, sağlık çalışanlarının bunu hak etmediğinin bilinmesini istiyoruz.
Sağlıkta şiddetin çözümünün basit olduğunu ifade eden sağlık çalışanları, çözecek makamın sessiz beklediğini kaydetti.
Buradan yetkililere sesleniyoruz. Artık yeter diyoruz. Her gün artan şiddet olaylarını bizleri fiziken ve ruhen tükenmişlik noktasına getirmektedir. Caydırıcı kanunların çıkması için daha kaç kişi can vermeli, kaç sağlık çalışanı darp edilmelidir? Çözüm basit ama çözecek makam sessiz bekliyor. Yetkililerden bir an önce çözüm bulmalarını talep ediyoruz.